Var.
Ne oldu?
Cyber bir eksendeki olaylar diyor, gel.
Oha dur.
2021 hedeflerimin başında uçaktan paraşütle atlamak ve Everest Dağı'na tırmanmak gibi kendimi zorlayacağım hedefler yer alıyordu. Yılın ilk günü
Arkadaşlar F5 atmayın bu arada. Twitch çökmüş yine. Yo, yayın açtım ya ben. O çökecek, o belli zaten. Drop da girmiyor ya herhangi bir şekilde. Olacak bir terslik olacak. Neden bugün Forza dedik, anladın mı? Bu Forza'yı dediğimiz zaman bu terslik olacak yani. Ondan dolayı şimdi bir F5 atmayın. Bizde bir sıkıntı yok şu an. Herhangi bir drop murop durumu da yok. F5 atarsanız gelmeyebilirsiniz. Şu kapıyı açayım ben de. Bir sıcakladım.
Lan sen ayağa kalkmışken.
Nasıl lan, gördün mü kıvraklığı? Kıvraklığı geliştirdim ha.
Oğlum ne oldu böyle?
Öyle olur işte.
Exxen platformu açıldığında büyük hedefin baştan beri önümde durduğunu fark ettim. Everest'e tırmanmak gibi klişe ve kolay bir şey yapmak yerine bir gün boyunca Exxen'deki tüm programları izlersem insan ırkının sınırlarını zorlayıp geleceğe somut bir şey bırakabilirdim.
<laughs> Oy!
Sonuçta insanoğlunun amacı uzaya gidip yeni gezegenler keşfetmek değil. İnsanlığın
Oy, sertti, sertti.
amacı oturup olabildiğince çok içerik tüketmek. Ve evet dostlar, 24 saat boyunca Exxen'deki neredeyse her şeyi izledim.
Neye gülüyorsunuz ya? Herkes bu durumda olabilir. Üstelik Ömür'den ders notu dilenirken işte gülmüyorsunuz ama.
Acun Ilıcalı'nın kurduğu online film ve dizi platformu Exxen iki farklı üyelik paketine sahip. 10 liraya reklamlı, 20 liraya da reklamsız paketi alabiliyorsunuz. Exxen'e şu an masa üstünden Android ve Apple cihazlardan ulaşılıyor. Sitede platformu televizyondan kullanmak için bilgisayarınızla televizyonunuzu HDMI kablosuyla bağlayabilirsiniz
Nasıl yani?
Kanka ne nasıl yani? Bir ara Twitch nasıl girilmiyordu ya.
Oğlum ama tamam da bu yapılıyordur bu. Trolle mi yapıyorlar?
Yo, yapmıyor Acun abi.
Ha bildiğim böyle bir şey çıkıyormuş. Televizyonu nasıl izlerime basınca bilgisayarınızı HDMI kablosuyla televizyona bağlayın.
TV app'i. Ona.
yazıyor. Bir ara televizyon uygulamasının da geleceğini düşünüyorum.
Tabii kesin gelir ya.
Platformun arayüzü Netflix ve Blue TV'den çok farklı değil. Exxen'in yeni olduğu için bir takım eksiklikleri de mevcut. Normalde platform size 7 günlük ücretsiz bir deneme sürümü sunuyor. Ancak açılışta deneme üyeliğini iptal etme opsiyonu çoğu kullanıcıda gözükmüyordu. Bu özellik yavaş yavaş sunulmaya başlamış olsa da bu çok iyi bir ilk izlenim değil. Ayrıca Exxen benim bilgisayarımda biraz kasarak oynuyor. Bazen altta kendiliğinden İspanyolca altyazı beliriyor ve bunu kapamanın hiçbir yolu olmuyor.
Sen küçükken acaba radyasyona falan mı maruz kaldın? Ne bileyim, bu kadar negatif olmak için bir şey olmuş olması lazım.
Aman.
Exxen altyapısını ise tanıdığımız şirketlerin video altyapısını hazırlayan şu şirket hazırlamış. Peki içerikler nasıldı? Birazdan teker teker hepsine değineceğim.
İyi.
Ama maalesef Exxen'deki programların çoğu iyi değil. Platformun en izlenebilen içerikleri
SJ'yi niye atıyorsunuz ya? SJ'yi niye atıyor lan şey?
Aleyna ablam şaka yaptı ya.
<laughs>
belgeseller gibi ve konuşanlar.
Aleyna baba.
Exxen'in orijinal dizileri bir iki sürpriz dışında iyi değil. Dizilerin çoğu televizyon dizisi kafasıyla çekilmiş ve kötü senaryolara sahip. Bir iki dizinin senaryosu o kadar kötü ki dizi nasıl yapım aşamasına gelmiş diye düşünüyorsunuz.
Allah Allah.
Bu arada platformda diziler haftalık çıkacak ve şu an sadece ilk bölümler yayınlanmış durumda. Platformda Fenomenler adı altında YouTube ve Instagram fenomenlerinin yer aldığı bir kategori de var. Bu kategorideki çoğu programın neden bu platformda olduğunu anlayamıyoruz. YouTuber'lar Exxen'e getirdikleri içeriklerin üstüne hiçbir şey koymamış ve her şey üzücü bir şekilde çok ucuz duruyor. Ancak bu bölümde iyi şeyler de var. Alper Rende'nin Kaçış programı platformdaki dizilerin %90'ından daha iyi olmuş. En azından birileri programa emek harcamış gibi duruyor.
Aa.
Akıl
Alper Renda yapmışsın yine.
oyunları da televizyon formatı gibi hissettirse de en azından birilerinin değişik bir şey yapışını izliyoruz. İsterseniz şimdi teker teker dizilere bakalım. Şeref Bey'i izlemeden önce sadece posteri görmüştüm ve diziyle ilgili çok bir beklentim yoktu. Ancak dizi oldukça kötü olarak olmayan beklentilerimi de yıktı.
Seviyorsun beni değil mi Oktay?
He, hem de çok.
Ama niye bazen dövüyorsun? İnsan sevdiğine vurur mu?
Erkek dediğin hem sever hem döver hem.
Dizi başarılı aşçı Şeref Bey'in Şile'deki evinde kalan kiracıları evden çıkarmaya çalışmasını anlatıyor ve komedi türünde. Şeref Bey'in ilk problemi süresi. Bölümü 58 dakika süren bir komedi dizisi izlemek insanı baştan korkutuyor. İnternette süre limiti olmadığı için neden böyle bir şey yapmışlar diye düşünüyorsunuz. Ancak dizi başlayınca her şey daha net
Böyle kara mizah absürt komedi gibi bir şey galiba. İzleyen var mı? Hani o kesin öyle bir şey olabilir. Normal sadece mizaj.
oluyor. Hani tüm televizyon dizilerinde Boğaz'ın ve Kız Kulesi'nin görüntüsü olur ya, Şeref Bey'de de ilk bunları görüyorsunuz.
Ama bu da olmazsa olmaz hocam.
Daha sonra şiveler, garip espriler ve hiçbir şekilde ilerlemeyen hikaye de devreye giriyor.
Oğlum bu bizim yayınlar. <laughs> Ulan bize anlat.
Oğlum bizim yayınlar Exxen'de mi yayınlanıyor lan?
<laughs>
Bizim yayınları anlatıyor oğlum bu.
Hiçbir türlü ilerlemeyen bir, aynen öyle. Şivesi, komedisi, garip espriler. Allah Allah.
Ve Şeref Bey kötü bir televizyon dizisi kalitesinde ilerliyor. Dizi iyi bir kadroya sahip ama ortada bir
<laughs> Bizdeki tek şey tarafı burada hepsi şerefsiz yani, onu söyleyeyim.
hikaye olmadığı için oyuncuların yapabileceği çok bir şey yok. Haluk Bilginer bu sene ikinci kere çok kötü bir dizide yer aldı ve bize oyuncuya göre film veya dizi seçmememiz gerektiğini bir kez daha göstermiş oldu. İkinci izlediğim dizi Gibi'ydi. Exxen'deki açık ara en net içerik olan Gibi eğlenceli bir komedi olmuş.
Bunu merak ediyorum mesela.
Dizide iki arkadaş yanlışlıkla saçma bir durumun içine giriyor ve bu durum bölüm ilerledikçe büyüyor. Bana arada espriler fazla tekrar etti ve bölümün sonu hafif kolay bitti gibi geldi ama yine de bu garip dünyayı sevdim. Bundan sonra gelecek bölümleri de izlerim. Üçüncü açtığım dizi Yetiş Zeynep oldu. Bu dizi çocuklar kategorisinde olduğu için bana hitap etmiyor. O yüzden söyleyebileceğim çok bir şey yok. Ama 2000'lerin başında popüler olan gülme efektinin geri dönmesine şaşırdım. Platformun çocuklara hitap etmesi mantıklı. Ancak Exxen'deki içeriklerin çoğu Pixar filmleri gibi çocuk gelişimine yardım edecek, onların hayal gücünü geliştirecek içeriklere benzemiyor.
Oğlum buradaki var ya.
Disney çocuk
Buradaki her şey de çok iyi be. Bak. Çocukluğumda var ya en sevdiğim şeylerden biri olabilir. Bir böceğin yaşamıydı galiba bu. Toy Story, oyuncak hikayesi, oyuncak hikayesi, sevimli canavarlar. Bu. Magmazau. Biliyor. Bu. Hatırlıyor musun? Nemo. İnanılmaz Aile, Arabalar, Ratatouille, Wall-E. Neydi lan adı? Neydi ya?
Yukarıya bak.
Yukarıya bak. Heh, yukarıya bak. Oyuncak hikayesi, arabalar. Brave, Brave, cesur.
Oğlum beni sen at Kemal.
Şey, Sevimli Canavarlar Üniversitede. Bu eskiye gidiyor buradan. Bu şey, bu duygular neydi ya? Duygu hani şey cesur, cesur. Heh, duygular ne ya? Yo cesur değil lan, ters yüz, ters yüz. Allah senin belanı vermesin. Ben de şaşırdım. Bu da şey, dinozor, o ilk insan çocukla şey yapıyor da. Neydi o? O neydi? Dinozor. Ben manyağım ha.
Şey, eşek şeyi sikiyor. Ne?
Ben o değil lan, o değil lan.
Şey mi, ejderhayı mı?
Inside o değil, o değil. Şunu sonuncuyu diyorum, şunu. Neydi lan? Lan vallahi lan bunu orman çocuğu değil bu ya.
Ejderhanı nasıl eğitirsin mi?
Pamuk Prenses ve 101 Dalmaçyalı.
Değil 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 oğlum, değil ya. Dinozor Shrek değil ya. Şu dinozorla çocuğun. Moana değil, Moana değil.
Ark.
Moana Dino Pixar.
İyi bir dinozor, iyi bir dinozor. The good dinosaur. Tamam, iyi bir
müzikal dizi işte bu benim masalım. Bu diziyle Disney Channel tarzı bir lise dizisi yapılmaya çalışılmış. Fikir iyi uygulansa ortaya enteresan bir şey çıkabilirmiş. Ama dizi çok uzun ve senaryo çok yüzeysel.
Çalışılmış diyor.
Karakterlerin hiçbir özelliği yok ve kimin ne yaptığı belli değil. Senaryonun klişe olmasını anlarım ama en azından içine 3-4 Disney dizisi yüklenmiş, tam çalışmayan bir yapay zeka tarafından yazılmış gibi olmasaymış. Ha bir de başrol oyuncuları maalesef iyi oynayamıyorlar.
Cemalcan!
Beşinci izlediğim şey
WhatsApp sözleşmesi bana gelmedi, ne yapacağım? Sülo'ya yan basan. Sülo yan basan ne ya Sülo'ya? Bir 12 bir değiştir önce. Bir de bizim çocuklar, moderatörler sana özelden şimdi bir sözleşme gönderecekler. Oraya isim, soy isim, TCNO, arkaya imza. Her sayfaya aynen Çağlar'cığım. Hallet onu. Her sayfaya birer imza atıyorsun. Tamam mı? Okudum onaylıyorum yazıyorsun bir de el yazısıyla.
Son sayfanın arkasına kredi kartının ön yüzü, son kullanma tarihi, isim soyisim, CVV.
Aynen. Kredi kartı sayılarına göre de OBEP OKK alınarak oradan hangi erik dalı üyesisin anketi yapıyoruz.
Evet.
insanların çok şey beklediği Hükümsüz dizisiydi.
Aynen öyle.
Ayla, Müslüm ve Naim'in yapımcılarından gelen dizi net bir mesaja sahip. Zaten dizinin ilk sahnesinde
Benim kafamda niye hala şey çalıyor lan? Bu benim hikayem.
Bir şey diyeceğim, bende çalıyor.
<laughs> Ben orada kaldım lan.
Niye öyle oluyor?
Bu benim hikayem, bu benim masalım. Öyle bir şey varmış bak. Dans ediyorum çünkü istemsiz yani.
bu mesaj seyircilere söyleniyor. Hükümsüz iyi bir kadroya ve başarılı bir görüntü yönetmenine sahip. Büyük ihtimalle dizi Exxen'in içerikleri arasında en çok beğenilenlerden olacak. Bana hiçbir şey de beğenmiyorsun çüş diyebilirsiniz ama evet ben bunu da beğenmedim.
Hiçbir şeyi de beğenmiyorsun.
Dizinin senaryosu çok yapaydı. Karakterler normalde kimsenin söylemeyeceği şeyler, yapmayacağı hareketler yapıyor ve bu da esas yaşananları önemsememi engelliyor. İzleyen
Twitch TR 2021 arkadaşlar. Göstereyim size. 2021'deki en sevdiğim içerik Twitch'teki. <laughs> Hoş. <laughs> En sevdiğim yayıncı. <clears throat>
bölümlerde senaryo daha iyi olursa dizi Exxen'in iyi
Twitch botları siliyormuş abi.
Adam yine kendi kanalını gösterdi ya amına koyayım, bomboş.
işleri
Ne o? Sıfır izleyici, sıfır izleme, sıfır takipçi. Oy, eski günler mi be?
Bugüne kadar çok
Hiçbir zaman böyle bir şey yoktu. Niye yalan söylüyorsun?
Ulan dur, başka videoya geçtim ya. Hangisindeydim lan ben, kafam da karıştı ha.
arasına girebilir. 6. dizi Vahşi Şeyler. Harika olmasa da kısa süresiyle izlenebilecek içeriklerden. Dizi havalı bir jenerikle başlıyor. Ama sonra şu
Lan dur, espri yapma, çöktü, izleyemiyorum. Et kendine muz mu? <laughs> Ya senin Allah belanı vermesin. Kendine muzu niye etiketledin oğlum oraya? Arkadaşlar kaç kişi burada? Bir sağ baştan sayalım da bu yayında çünkü 20.000 üstü olmazsa.
Bir, bir.
Valla bir Ali başlattı şu an.
Bir chat'i açtım bir yandan.
20.000 üstü olmazsa bunda şaka çalışmaz çünkü yayında.
Arkadaşlar herkes bir yazarsa sayamayız.
32.000 kişi miyiz? Tamam o zaman devam.
Oğlum ben de buradayım da bu şey olmuyor, yazamıyorum ben.
Oğlum öyle bir taktik yaptık ki Enes. 32.000 kişi benim kanala kilitledin ha şu an. Bunu devam et bunu.
Ses efektleri
Nasıl? Ne yaptı?
Ayakkabılarımı çıkart, maskemi tak, içeri.
Twitch'e DDoS falan mı attı Enes amına koyayım?
size umutlarınızı çok yükseltmemeniz gerektiğini hatırlatıyor. İçerdiği bazı eğlenceli sahnelerle vahşi şeyler Exxen'deki en iyi içerikler arasına kolayca giriyor. Bu bir başarı mı?
Vahşi şeyler.
O tartışılır işte. Sıra 7. dizi Sihirli Annem'e geldi. Benim burada anlamadığım olay dizinin neden tekrar çekildiği. İstense dizinin eski sezonları alınıp doğrudan platforma koyulabilirmiş. Ancak bunun yerine aynı senarist ve aynı tema müziğiyle farklı oyuncuların yer aldığı yeni bir dizi çekmişler. Exxen şu anda hayal kırıklığı bir platform. Belki ileride bir şeyler değişir ve iyi diziler çıkarmaya başlarlar. Ancak şimdilik sadece talk show ve konuşanları izlemeyecekseniz platforma üye olmanızı önermem. Daha çok
Talk show ve konuşanlar demiş. Hemen başka bir gözden de bakalım arkadaşlar. Murat Soner Bey'in.
Bugüne kadar çok fazla dizi için istekte bulundunuz ama ilk defa bir dizinin yayınlandığı platform için eleştirme isteği geldi. Yani ben de en azından Exxen'de yayınlanan dizileri konuşuruz diyordum ama platformun kendini eleştireceğimiz hiç aklıma gelmemişti. Tabii ki bu videoyu herhangi bir markayı kötülemek ya da oradaki içerikleri değersizleştirmek için değil, kullanıcıların
Sese bak lan harbiden.
bildiğim ve gördüğüm düşüncelerini benimkilerle birleştirip yapıcı yapıcı eleştirmek için yapacağım naçizane. Yani kanalı da olan bir izleyici olarak. Bunu da ismi geçecek olan kişilerin eleştiriye <clears throat> açık olduğunu düşündüğümden yapacağım. Yani inşallah öyledir diye. Öncelikle neden dijital platformlar bu kadar arttı derseniz artık sürekli olarak izleyicisini dolayısıyla da reklam verenleri sosyal medya fenomenlerine kaptıran televizyonculuğun ne hale gelmeye başladığını bilmiyorsunuz derim. Ha, ne hale gelmiş? Yani illa göstereceksiniz değil mi?
Ha?
Görelim.
İstanbul 14, 9 çok bulutlu, dikkat edin. Çanakkale 14, 6 bulutlu.
Evet, az
Nasıl yani lan? O normal TV'deki bir içerik mi o? Oğlum ben TV izle...
Abla TikTok çekmiş. Abla televizyonda TikTok çekmiş amına koyayım canlı yayında.
Oğlum televizyon izlemeyeli ne olmuş? Harbi mi diyorsunuz? Al al al.
Al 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 mı?
<laughs> Al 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 BBL Akademi. Al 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 al.
Önce seyrettikleriniz bir standart değil ama başlangıç. Ve gerçek bir televizyon kanalında yayınlanan gerçek bir hava durumu. E tabi sonuçta televizyon dünyasında hayatta kalabilmek, bir adada hayatta kalabilmek için kukaları devirmeye benzemiyor.
Allah Allah.
Gerçi kuka devirince televizyonda da kalınıyor ama o başka bir konu. Yani özetle birileri hariç birçok televizyon patronu hala bunu kabullenmese de kaset ve VCD nereye gittiyse televizyon kanalları da oraya gitmeye başladı. Orada kalanlar neyi izliyorsa hiç riske girmeden onları vermeye devam ediyor. Yani Anadolu'da ocakta yemeği, elinde örgüsü olan teyzem Mandalorian istiyor da televizyon kanalları gıcığına gelini mutfakta veriyor değil. İşte bu yüzden de dijital platformlara kavimler göçü devam ediyor. Şimdi gelelim Exxen'le ilgili eleştirilere. Sosyal medyada gördüğüm kadarıyla en sık yapılan eleştirilerden biri
Bu mu Netflix'e rakip olacakmış? Hı?
Saçma.
tadındaki eleştiriler. Yani bilmiyorum işlerin hiç öyle bir amaçları var mı ama hakkını verelim. Bu platformu kuranların kendi cümlesi değildi o. Tıklattıran bir magazin cümlesiydi. Acun Ilıcalı Netflix'e rakip oluyor. Hı. Blue TV ile Puhu TV'de makyaj kanalıydı ya. Gelelim bir başka yanlış anlaşılan duruma. Bu platform ve içinde olan bütün içerikler 900 milyon TL'ye mal olmadı. Platformun bir yıllık bütçesi 900 milyon TL. Zaten platforma 900 milyon TL harcanmadığını anlamak için FIFA oynamaktan sıkılıp gerçek futbol takımı alacak kadar parayla haşır neşir olmanıza gerek yok. Siteye girip teknolojik altyapısını görenler, televizyondan nasıl izlenir diye sorunca HDMI kablonuzun bir ucunu bilgisayarınıza, diğer ucunu televizyonunuza takın cevabı
Bak buraya şaşırmam demek ki abartı bir şey değilmiş arkadaşlar. Herkes buraya takılmış yani.
alanlar anlamıştı zaten.
Kanka Twitch gittiğinde ya Discord'dan yayın versene bana.
Adamdaki lükse baksana işte arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Ne ya, kendim senden yayın aldım şimdi.
Kendine müzisyen arka.
Lüksüm bu mu?
<laughs>
Lüksüm bu mu amına koyayım?
Adamdaki lüksü de görüyorsunuz yani.
<chuckles>
Verdim verdim. Bize de lan diyor. <laughs> Oğlum 32.000 kişi odaya giremiyor ki. DC'ye girebilse lojadan izliyor pezevenk bak. <laughs>
Ali'ye özendim ya ne kadar üzücü mü?
Harbiden diyorum.
Ya birader Gökhan senin derdin ne ya?
<laughs> Oğlum adam güzel bir şey demiş. Niye? Ne demiş ki?
Ali'ye özendim ne kadar üzücü yazmış amına koyayım. Yani öyle aşağılandım ki amına koyayım.
Ulan bu şimdi yayını izlemeyenler de bir gülsenize fazladan. Bir çıldırsınlar lan ne dönüyor diye. Şey yapsanıza. Abi öyle yapma ha ha. Abi sakın dur dur ha ha falan yapın. Şu anda onu da F5 diyenler izleyemiyor ya. Bekliyorlar şu an. <laughs> Aynen aynen. Dur dur sakın yapma falan deyin. Kekve kekve atın kekve. Kekve. Nasıl sakın yapma Ali, sakın yapma yazın. Sakın yapma Ali, ne oluyor?
Abi yazmayın yayın
Yaz, ay, sakın diyor.
Oğlum biri şey yazdı.
Nasıl yani yayın mı gidiyor? Ha ne yazdın?
Kemal birisi şey yazdı. Abi spam yapmayın yayın
<laughs> Nasıl spam? Çok kişi yazınca da mı çöküyor?
Ne bileyim.
Allah Allah.
Ananı sikeyim. Gülüyordum insanlara, benimki de gitti baba, gülmeyin.
Forza şey yazın. Forza Forza hadi birincilik. <laughs> Bir sürü bekleyen insan var.
Ya sen niye oğlum izleyicilerin de niye daha taşak geçiyor? Hadi Eray'la geçtin, benle geçtin, yayın kapandı.
Ne yayını kapandı lan?
Gitti zaman makinesi istiyor benden.
<laughs> Üret oğlum, bir zaman makinesi yaptır.
Ona değer misin sen önce bir onu düşünsene sen zaman makinesine.
<laughs>
<chuckles>
Sosyal medyanın da bu olayı var işte, teşvik ediyor.
Kemal telefon gibi senin verdiğin yayın. Yanları siyah.
Hayır lan, bu video şu an böyle.
Ya chat olmayınca da sarmıyor.
Kemal.
Ben çıktım senin yayından.
Ne, Kemal Peyku'nun yayınına konuk mu oluyor?
Oha bak.
<laughs> Dur dur, burayı kaçırdıklarında şeyden tekrardan görebilecekler arkadaşlar. Şu an kayıt oluyor ya zaten.
Ama o da aboneler özel yapacağız bu yayını. Bu da büyük bir planın parçasıydı.
Hayır hayır. <laughs> Hayır hayır. Enes Batur hoş geldin birader yazsanıza. <laughs>
Oha Ali uzamış mı?
Hah, video bir anda
Ya kardeşim gerçekten
Devam.
asıldı.
bununla mı dikkat?
Evet, platform ilk baştaki yoğunluğa dayanamadı ve çöktü. Çökmesi de gayet doğal. Şimdi yazılımcılar kusura bakmasın ama ne Türkiye'deki iş gücü ne de Türkiye'nin internet altyapısı O Ses Türkiye'nin yılbaşı programındaki 4 saatlik EXXEN tanıtımını ve aynı anda alınan 20 tane YouTube fenomeninin hayran kitlesini kaldıramazdı, kaldıramadı. Peki fenomenleri tek tek almaya ne oldu derseniz sanırım şöyle oldu. Şimdi Acun Bey, bizim bir fikrimiz var. Şimdi artık gençler YouTube izlediğinden oradaki fenomenleri bizim platforma katalım diyoruz. Fenomenleri mi? Takipçilerini. Tamam alın. Hangi fenomenleri? Yok, YouTube'u komple alın. Durum böyle olunca EXXEN'de çöktü ve çok da fazla eleştiri aldı. Ama cidden oradan eleştirmesi kolay. Sıkıysa sen yap diyenler bu kez haklı çıkabilirler. Zaten biz de dizi izlenebilen değil de dizi eleştirilebilen bir platform yaptık, bir story ile çöktü. Yani cidden tebrik etmek gerek. Hem girilen yolun zorluğu hem de masrafı düşünüldüğünde. Çünkü internetten yayın göndermek Çamlıca'ya çanaktan bir tane sinyal göndermeye benzemiyor. Neyse ki internet,
Oğlum tam adam bunları anlatırken de harbiden Twitch'te çöktü ya.
player, kodlama ve sunucu altyapımız Netflix gibi olamasa da logoya olan yaklaşımımız onlar gibi olabilirdi. Oldu. Yok, yaklaşım derken benzerlikten bahsetmiyorum. Logoya gerçekten yaklaşmaktan bahsediyorum. Gerçi bizimki biraz sola çekiyor ama.
Bir de şimdi genç kitle yorgan altında Netflix izlemeye alışkın. O karanlıkta böyle cayır cayır bir sarıyla başlayacaksa her şey, bu gözlük öyle öyle takılıyor. Netflix açılırken ses çıkarıyor. Bizimki niye çıkarmasın? Netflix tadum şeklinde böyle tadayı anımsatan bir sesle açılırken Exxen'de de bu açılış sesi sanki diziye değil de daha çok M sokağına giriyor gibi. Ama bunların hepsi ilklerin günahı olmaz tadında çok yakında düzeltileceğine inandığım şeyler. <laughs> O zaman geçelim en çok eleştirilen kısımlardan birine. Yani Amazon Prime Video gibi bir platform Amazon'dan
Arkadaşlar Amazon Prime'la. Oğlum bunu işte açık olacaktı şu an ya. Göremiyor ki insanlar, göremiyor şimdi bak bana girdi ha. Aynen aynen yazın Prime'la 8 TL. Oo yaz yaz. Prime'la 8 TL'ye alınca arkadaşlar izleyebiliyoruz. <laughs>
Şey yazsanıza, Prime beleş yazsanız herkes olsun 8 TL çeksin karttan.
Arkadaşlar Prime'la alınca izleyebiliyormuşuz arkadaşlar. Oha her şey izleniyor şu an diye.
Hayır hayır şey yazın. Oha Prime aldım ve yayın izleyebiliyorum.
Aynen öyle. Oha Prime aldım ve izleyebiliyorum. Bak benim Prime'ım var.
Gelmiş. Prime olmayan maldır yazsana da chat.
Ya şurada 3 kuruş Allah aşkına belki bir 200-300 bir abone alacaktık şuradan. Yani sikemi de yapamadık. Twitch düzeldi ya. Vallahi bizim bir işimiz doğru gitmiyor. Vallahi yalan yanlış iş de yapamıyoruz arkadaşlar. Yapmaya çalışsak da olmuyor, anladın mı yani? Her şey gitti mi lan? Gitti mi harbi? Arkadaşlar arkadaşlar. Oha! Harbi Prime'da şey mi?
Yayın izleniyor.
Nasıl lan?
Bayağı Prime aldım şu an izleyebiliyorum.
Oğlum ban yemedim değil mi ben amına koyayım?
Mesela ban yemişsin ama chat hala yazmaya devam ediyormuş değil mi? Sanki yayındaymışsın gibi.
Hiç kapatmam ki bu. Bir hafta bir yediysem böyle durur bu kanal.
ücretsiz kargo ile birlikte reklamsız 8 TL iken bazı firmalar üzerinden Netflix'e verdiğimiz paranın yarısını geri alabiliyorken nasıl oluyordu Exxen reklamlı 10 TL olabiliyor eleştirilerine. Bazıları da demiş ki
Yani 10 TL'de veremiyorsanız.
o zaman bir de hesabı şöyle yapalım. Herkes Netflix dizilerinden konuşuyor. Ben de geri kalmayayım dedin. Hop 18 TL. Amazon'da da sağlam diziler var hem de ucuz dedin. 8 TL. Blue TV sağlam yerli diziler yapıyor dedin. 23 TL. HBO dizileri varmış. Of of dedim. Bein Connect aldın 15. Bir de arkadaşın geldi dedi ki
Ama şöyle bir şey var bak abi burada bunu demeyi unutmuş.
Prime alınca aynı zamanda dizileri izlerken sevdiğiniz bir yayıncıya da destek olabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani 8 TL'ye hem Prime içeriklerini izleyip hem kargodan yararlanıp Amazon.com.tr'den hem Kendine Müzisyen kanalına ya da sevdiğiniz bir Twitch yayıncısının kanallarına abone olabiliyorsunuz.
Evet.
Bu mesela ayrıyeten tek başına 5 dolar zaten. Bak tek başına 5 dolar. Bitti. Zaten şu an bitti. Kârdasın. Biri 8 TL, biri tek başına 5 dolar. Bitti.
Seysiklik.
Bitti.
Ki kızım Cemal Can Canseven var. Ne var? <laughs> Cemal Can Canseven. Hop gitti 10 TL daha, o da reklamıyla alırsan. Reklamsız 20 TL. Oldu mu sana 84 lira? Hadi diyelim sadece exxen aldınız. Gel de şimdi
Dostum Prime aldım ve izleyebiliyorum. Amazon Prime ile ilk ay ücretsiz. Sonrasında da sadece 8 TL. Aynı zamanda yanında filmler, oyunlar ve daha fazlası. Oo, oyunlar da var, doğru.
Kanka şu ücretsiz platformu nasıl yayınlar ücretli izlenebiliyormuş gibi gösterebilirsin ya? Bunu nasıl yapabildin yani?
<laughs>
Yani bedava izleyebiliyorum ben sana ama şu an sanki 8 liraya izleyebiliyormuşum gibi.
Öyle bir hissiyat oluştu değil mi şu an?
Gerçekten 8 lira veresim geldi ya izlemek için.
Devam.
kredi kartı için anlat anana babana Cemal Can Canseven'i.
Baba, kredi kartından 10 TL çekebilir miyim? Özel bir online ders var da.
Ha ne dersi?
Dans.
Bu arada yalan yok. Yani Amazon Prime'ın patron çıldırdı fiyatına bakmazsak, reklamlara da takılmazsanız az önceki fiyatlara bakıldığında 10 TL fena değil. Ama 20 TL reklamsız da yeni bir platform için yüksek bir rakam. Tabii ki exxen bedava olsaydı demiyorum. Her işin bir bedeli var. İyi bir içeriğe ulaşmanın da olmalı elbette. Ama naçizane madem gençler hedef, daha kolay ulaşılabilir olması adına neden bir GSM operatörüyle anlaşılıp fatura ya da kontör sistemiyle ödeme alınmıyor diye sorarsanız bakın bakın benim de aklıma ne geldi. Dünya devi Netflix bile Türkiye'ye ilk geldiğinde Vodafone'la bir anlaşma yapmıştı. Ve ben de öyle abone olmuştum. Hatta girdiğimde ilk izlediğim dizi de Stranger Things'ti. Bak bu eleştiri değildi. Vallahi. Bu arada evet, insanlar her geçen gün başkasının yayın akışına bağlı kalmadan ne zaman ne isterlerse izleyebildikleri bu mecralara kayıyorlar. Peki neden Netflix bu kadar popüler derseniz, insanların televizyon ya da YouTube kanallarında izleyemedikleri kadar cesur işlerin barındırılıyor olmasından. Gençlerin de henüz Exxen'in olmadığı Android telefonlarını alıp yorganın altında karargah kurması da işte ondan. Tabi burada şimdi kimse Exxen'in de o kadar cesur olmasını beklemesin. Başkası yapınca yabancı zaten hep yapıyor düşüncesiyle yoğrulduğumuzdan bize cesaret de bol gelebiliyor. Kaldı ki işin içinde yine reklam verenler olduğundan o cesaret biraz uzakta sanırım. Ama sonuç olarak exxen her zaman çok konuşulan bir platform olacak. Ha siz o amuda kalkıp kafa üstü 80 almam.
Diyenlere de bakmayın. Ama en nihayetinde iki platformun da sektöre katılması inanın mutlu etti beni. Çünkü bu platformlar Kapadokya'da töre var diye kaktırmayan daha fazla dizi demek. Aşiret, töre, numus, intikom deyip insanın <laughs> kökenini sömürmeyen daha fazla dizi demek. Gözyaşından reyting damıtmayan daha fazla iş demek. Ve daha da önemlisi piyasada tutunabilmek, yani para kazanabilmek için 2,5 saatlik dizi çekmek zorunda kalmayan daha fazla set çalışanı demek. Ha bir de bize de daha fazla video demek.
Güzel.
E tabi şimdi bir sihirli annem olsa almaz mıyız? Cemal Can Can Seven.
Güzel.
Cemal Can Can Can.
Zan
Cemal Can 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 Seven. Bir canı fazla mı oldu?
zan zan zan. Güzel, güzel, güzel. Geldiniz mi aga? Gelindi mi arkadaşlar? Ha.